Selamlar. Size bir istatistikten bahsedeceğim. İlk duyduğunuzda biraz acı gelecek belki ama sonrasında hayata bakışınızı değiştireceğini düşünüyorum. Okuduğum son kitaplardan birinde diyordu ki insanların aslında büyük çoğunluğu içine doğdukları ekonomik durumun içinde ölüyorlar. Bu neden önemli? Bugüne kadar bize anlatılan hikayenin aslında bu tam tersi. Yani Amerikan rüyasının tam tersi. Amerikan rüyası bize her zaman hayatı değişen insanların, sınıf atlayan insanların hikayesini anlattı ve bunu bizim de yapabileceğimizi söyledi. E, bu aslında gerçek rakamlara baktığımızda çok da gerçekçi değil. Bunu okumak bana neden iyi geldi? Çünkü bütün din kitaplarının, bütün felsefe kitaplarının söylediği şeye tekrar matematiksel olarak da bakmamı sağladı. Yani asıl olay büyük başarılar, büyük sahneler, büyük rakamlar değil. Asıl olay sevdiğin insanlarla beraber olabilmek, sevdiğin işi yapabilmek, muhabbetten keyif almak, andan keyif almak. Bugün derste Çetin bu örneği verdi. Belki çiftçi olmak istiyorsun ve küçük bir bahçe ekmek senin için tamam. Ama bu anlatılan Amerikan rüyası hikayeleri sana iki yüz dönüm tarlayı ekmen gerektiğini hissettiriyor. Ve sen o iki yüz dönüm araziyi alamadığın için bir türlü bu hikayeye başlayamıyorsun. Yani şunu düşündüm, bu bilgiyi en başında bana söyleselerdi, yani çok da farklı olmayacak hayatın deselerdi, şu an hayatım nasıl olurdu acaba? Neleri seçerdim, neleri tercih ederdim?